Toplantıyı da takip edeceğiz, açıklamaları izleyeceğiz.
Evet.
Şimdi yönümüzü yurt dışına <laughs> çevirelim, biraz daha dış politikaya çevirelim.
Hı hı.
Ekonomi Gazetesi yazarı Zeynep Gürcanlı Skype bağlantısında bizleri bekliyor. Zeynep Gürcanlı, günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz yayınımıza. Şimdi bugünkü yazınızda yapay zeka ve ötesi başlığı vardı. Ve dünya yapay zeka insanların umudu mu olacak yoksa felaketi mi sorusunu konuşuyor diyorsunuz. E, Deepfake teknolojisini Kemal Kılıçdaroğlu hakkında da e, çok konuştuk. Son on güne dikkat çekti. E, siz de burada yazınızda uluslararası düzeyde yapay zekanın siyasi amaçlarla kullanımını engellemeyi amaçlayan e, ortak bir müşterekte buluşulacağına dair bir e, not da düşmüşsünüz. E, neler oluyor yapay zeka ve siyasi e, tarafta, neler duyacağız ilerleyen günlerde?
E, uluslararası alanda bu yapay, zek- yapay zekanın ve bu işte deepfake e, konusunun nasıl e, bununla başa çıkılacağına ilişkin çok ciddi bir e, arama çalışması var. E, bunu geçen hafta e, Japonya'da yapılan G yedi e, toplantısında gördük. G yedi dünyanın en gelişmiş ekonomilerinden e, bakanlar, teknolojiye bakan bakanlar bir araya geldiler e, ve bu konuyu ele aldılar. E, ortaya çıkan sonuç şu o G yedi toplantısından. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ticareti ve ekonomiyi e, dünyada bir kurallar zincirine bağlamak için e, bir takım uluslararası kuruluşlar kurulmuştu. İşte e, I M F'inden O E C D'sine kadar ya da Dünya Ticaret Örgütü'ne kadar. Şimdi bunun bir benzerinin, yani bir uluslararası anlamda e, bir kuruluşun, e, bir görev gücünün e, bu internet, yapay zeka konusunda da e, kurulmasına ilişkin ilk adımlar bunlar. E, Daha karar alınmadı ama işte e, çıkan sonuçlara bağlı olarak önlem alınmasına ilişkin G yedi bakanları e, bir bildiri yayınladılar, bir karar aldılar. E, Bundan bir sonraki adım büyük bir ihtimalle uluslararası bir kuruluş olacak ve bütün ülkelere açık ve aslında biraz zorlayıcı da tedbirlerle bütün ülkelerin buna katılmasını sağlayacak bir unsur olacak gibi görünüyor. Ama dediğim gibi yani bir yandan da karşı taraf var. Karşı taraf ne burada? Ülkeler bunlarla uğraşırken karşı tarafta uluslararası çok büyük teknoloji şirketleri var. Bunun örneğini de biz Brezilya'da gördük. Ben bunu e, bugünkü yazımda da biraz değindim. E, Brezilya'da e, biliyorsunuz siyasete karıştı bu e, yapay zeka ve deepfake konusu. E, Nasıl karıştı? Cumhurbaşkanlığı seçimlerine karıştı. Ekim ayında, geçen Ekim ayında e, bir seçim vardı Brezilya'da. O, o bildiğimiz aşırı sağcı popülist Bolsonaro e, o seçimi çok az farkla kaybetti. E, ve Amerika'ya gitti. Fakat yandaşları boş durmadı.
E, böyle sosyal medyayı kullanarak bir takım deepfake videolarla e, bir grup yandaşı toplayıp bir darbe girişiminde bulundular Ocak ayında. E, bu darbe girişimi e, bastırıldı Brezilya'nın mevcut hükümeti tarafından, Lula yönetimi tarafından. Ama e, tabii etkileri oldu. Şimdi bu yapay zekayı kontrol altına alacak e, bir yasa tasarısı üzerinde çalışıyorlar. E, ve bu yapay zeka ve deepfake'i, yalan haberin sorumluluğunu bir anlamda sosyal medya e, şirketlerine ve e, arama motorlarına e, koymak istiyorlar. Onların sorumluluğunda, onlar mücadele etsin diye bir yasa çıkarıyorlar. Buna kim karşı çıkıyor? Google karşı çıkıyor. Google bütün gücüyle e, bu yasaya karşı bir kampanya başlatmış durumda. Önce bir link açtılar. E, Brezilya e, arama motorunda yanına e, Google'ın arama motorunun yanına bir link açtılar ve o linkte e, tıkladığınızda e, Brezilya'da sizi bu yasanın e, aslında ne kadar kötü bir yasa olduğuna ilişkin bir takım haberlere, yorumlara, bloglara yönlendiren bir linkti bu. E, Brezilya hükümeti hemen buna karşı bir mahkemeye gitti, mahkeme kararı aldı, kaldırttı ama bu sefer de Google e, bütün seç, e, oradaki kendisini kullananlara, ki bu hemen hemen bütün nüfus, internet kullanan bütün nüfus, öyle düşünmek lazım. E, mutlaka milletvekilinize ulaşın ve bu yasanın çıkmasını engelleyin diye kampanya başlattı. Yani ciddi bir egemen devletlerle, ulus devletlerle, e, uluslararası sınır aşan teknoloji şirketleri arasında bir savaş yaşanıyor. Bunun somut örneği de Brezilya'da. Türkiye'ye gelirsek ise işte Kemal Kılıçdaroğlu'nun uyarısıyla bu deepfake'in nasıl kullanılacağını, e, kullanma ihtimali olduğu üzerinde duruldu. Deepfake nedir? Hemen ona bir söyleyelim. Yani e, bu yapay zeka ve diğer internet gelişmeleri çerçevesinde sizin olmayan sesi, sizin olmayan görüntüyü e, bozmak e, ve çok inandırıcı bir şekilde sanki siz bir mesaj veriyorsunuz, siz bir şey yapıyorsunuz gibi gösterebilmek. E, bunu yani artık hani görüntüsü var kardeşim dediğiniz zaman acaba o görüntü deepfake mi değil mi bilmiyoruz artık. Yani e, inan, inandırıcı bir görüntü koyuyorlar ortaya e, ama e, bunun deepfake olma ihtimali de var. İşte buna dikkat çekti e, Kemal Kılıçdaroğlu. Seçime doğru bunun kullanılma ihtimali olduğunu söyledi Türkiye'de de. Çünkü daha önce Amerika seçimlerinde kullanıldı bu. Hillary Clinton'a karşı Trump'ın seçildiği seçimlerde e, ve Brexit'te kullanıldı ki Brexit çok önemliydi Avrupa için. E, İngiltere Avrupa Birliği'nden çıktı. Onun çıkmasını sağlamak için işte bu deepfake teknolojisi ya da e, Cambridge Analytica denen e, seçmenlerin e, tercihlerini e, manipüle edebilecek, onların sosyal medyada beğendikleri, beğenmedikleri arkadaşları aracılığıyla e, bir yapay zeka algoritmasıyla onların tercihlerini görüp o tercihler çerçevesinde onları manipüle edecek bir sistem kullanılmıştı o dönemde ve Brexit'te gördük sonucu, Trump'ta gördük sonucu. Şimdi benzer bir şeyin e, Türkiye'de kullanılmasına ilişkin ciddi bir e, e, endişe var e, e, muhalefet tarafında. Gerçi hükümet bunu e, İletişim Başkanlığı bunu tamamen reddetti ama e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözlerinden anlıyoruz. E, ben bunu tabii hemen e, Boğaziçi Üniversitesi'ne e, sordum. Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Bölümünden Cem Say'la konuştum.
Zeynep Gürcanlı, siz e, siyasete karıştı dediniz. E, yapay zeka, Vahap Bey'le de biz konuştuk. E, sabah bizim de işimizi elimizden alacaklar. <laughs> Gazetecilerin de e, işini elinden alacak yapay zeka. İlginç bir paylaşım vardı. Sizden rica edeyim Vahap Bey.
Tabii ki ya sözünü kesmiş olduk Zeynep Gürcanlı, kusura bakma.
Evet.
Şey, e, Murat Ülker e, yazmaya meraklı.
Rica ederim.
Yani LinkedIn'de e, bir takım paylaşımlarda bulunuyor. Dün gece böyle bir baktım Sözcü'den bir e, haberi almış bana göndermiş. E, elli civarında e, internet sitesi dünyada tabii e, haber yapıyor ama yapay zekayla e, çalışan, tamamen yapay zekaya dayalı. E, diyor ki şirketler haberleri çıktığı için çok mutlu görünüyorlar ama haberler gerçek dışı. E, çünkü bir takım şablonlar verilerek e, yazdırıldığı için haberler, e, o haberlerin içerisinde e, çok anlamsız, e, abuk subuk denecek cümleler de çıkmaya başlıyor. İşte tabii e, sonuçta bir yazılımla yönetildiği için mesela e, bir, bir haberin içerisinde, bir yazının içerisinde işte diyelim ki ölüm haberi ise üzgünüm etik ve ahlaki ilkelere aykırı olduğu için bu talebi, talebi yerine getiremiyorum gibi ifade oluyor haberin içinde. Yani şey yapmıyor, e, koymuyor habere. Dolayısıyla hani e, hep çekiniyoruz ya, yapay zeka bir, bir takım e, meslekleri tamamen ortadan kaldıracak, bizim için de geçerli olabilir belki diye düşünüyorduk ama demek ki o kadar da kolay değil.
Hı hı.
İşin içinde duyguların da katılması gerekiyor e, diye e, düşünüyoruz. Ama tabii işin, de, işin e, şey tarafı, politika tarafı çok tabii tehlikeli.
Evet.
Çok tehlikeli ama ben sizin kadar karamsar değilim gazetecilik mesleği konusunda. Çünkü bizim gazetecilik ilkelerimiz var. Bu ilkeler çerçevesinde e, check, double check, yani kontrol et, bir daha kontrol et gibi e, unsurlara çok dikkat ederek haber yapıyoruz.
Tabii.
Bu, bunu e, bir gazetecilik ilkelerini e, de koyabileceğimiz bir yapay zeka yok.
Aynen öyle.
Çünkü sonuçta e, dünyayı yöneten insanlar olduğu sürece o insanlara ulaşanlar da gazeteciler olacak ve soruları onlar soracaklar, doğrulayacaklar çünkü işte buna karşı. Aksine ben bu deepfake ortaya çıktığı sürece e, gazeteciliğe daha çok ihtiyaç olabileceğini de düşünüyorum. Çünkü doğrulamak gerekecek. Artık o gördüğünüz görüntüye bile inanamaz hale geliyorsunuz. E, eskiden hani görüntüsü varsa kesin doğru diye düşünülen unsurlar ortadan kalkıyor. Mutlaka orada saygın, güvenilir, mesleğini iyi yapan bir gazetecinin o görüntünün gerçekten doğru olup olmadığını e, araştırıp ortaya koyması gerekecek. Bu anlamda ben biraz daha saygın gazetecilere ihtiyaç olacağını düşünüyorum. E, gazetecilik mesleği şu anda biraz sarsıntıda hakikaten. E, bir yandan işte bu teknolojik gelişmeler, bir yandan e, ülkelerdeki e, kutuplaşmanın getirdiği gazetecileri de adeta taraf olmaya e, zorlayan unsurlar var. E, ama E, gazetecilik mesleği çok eski bir meslek. Sonuçta biz halk adına yapıyoruz bunu ve e, halkın doğruları öğrenmesi için yapıyoruz. O doğruları öğrenmesi için halkın da e, gazetecinin güvenilir olması gerekiyor. Bunu sağladığımız zaman e, ne teknoloji bizi durdurabilir ne de işte siyasetçiler, onu söylemek istiyorum.
Bizim taraf için. Biz yapacağız.
Evet, evet.
Peki.
E, öyle yani biz e, işte yoktan gazete var edebiliyoruz, öyle düşünün yani.
Evet.
E, ve e, hakikaten e, bunu da sürdürebiliyoruz.
Yani
Neden? Çünkü e, her zaman iyi gazeteciliğe ihtiyaç var.
Doğru.
kesinlikle.
Çok teşekkürler Zeynep Gürcan, değerli katkılarınız için çok sağ olun.
Teşekkürler.
Şimdi e, hazır seçimlere çok az kaldı, on gün kaldı.